Kur'an-ı Kerim bir gün ve bir anda inmeyip de 23 yılda inmesinin hikmeti nedir? Kur'an-ı Kerim 23 yılda inmeseydi, bir anda inseydi, biz o zaman da yine aynı soruyu sorardık. Derdik ki, geçmiş kitaplardan adıları ceste ceste peyderpey inmiştir. Niçin Kur'an-ı Kerim hepsi birden indi de böyle peyderpey inmedi derdik. Çünkü bu gibi meseleler Allah'ın iradesine kalmış bir şeydir. Bunlar da öyle dediysen itiraz edilir, böyle de itiraz edilir. Mesela ne gibidir bu? Öğlen namazının acaba on rekat kılınmasının hikmeti nedir? Kaç rekat olsaydı? Sekiz. Sorarım, sekiz kılınmasının hikmeti nedir acaba? Efendim niye dört kılın diyor? E dört kılınsaydı. Dört kılınmasının hikmeti nedir? Bu hadide sorunun Belki bunlarda bir noktada sırrı ubudiyet vardır. Zati namazın hikmeti vardır. Günde beş defa Mevla'nın huzuruna gelmenin masraatı anlatılır, hikmeti anlatılır. Ama adetler vesaireye geldiği zaman karışır her şey. Biz vacip üç rekattır. Akşam namazı üç rekattır. Ve biz bunlarda esasen şeriatın Allah tarafından vaz edildiği hükmünü çıkarıyoruz. Çünkü bana deselerdi ki sen insanları günde beş defa ibadetle mükellef kıl ve ibadet şeklini de sen getir. Ben kendi kendime şöyle derdim yani. Beraber de düşünsek aynı hükme varırdık. Mesela sabah namazını yapın, bir saat bir ara var burada. Biz derdik iki rekat kılınsın veya dört kılınsın burada, bir de olsa olur. Öğlen de dört de o zaman kılınsın, milletin işi gücü var. İçinde de, madem böyle dört gitti, hepsi dörde dörde gitsin derdik. Bakın yani bu noktada aklın yolu başka bir bakıma. Yani adeti tayin, kemiyeti tayin meselesi. Burada aklın yolu başka esasen, vahyin yolu başkadır. Orada senin manevi yapın hesabına ve dünyanın hesabına ayrı bir kalem oynamakta, ayrı bir hikmet etmektedir. İnan Ali Uğuz değil, namazın hikmeti nedir diye sorun. Kur'an-ı Kerim'in bir bakıma 23 senede, nüzulunda da böyle bir hikmet var. Fakat ben bazı şeyler size hatırlatayım. Kur'an-ı Kerim nazil olduğu dönemde beşer en kamil olmaya güç tuttuğu bir dönemdi bu dönem. Öyle bir dönemeci, öyle bizik zikzakı beşer almakla meşgul idi. En kamil, en mütekamil nebi gelmişti. Yeryüzünde Allah'ın matmahı nazarı kainat yüzü suyu hürmetine yaratılan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmişti. Allah bizi şefaatine mazhar Bu, o gün için mütekamül olma, tekamülün merdivenlerini, basamaklarını kat etme, yükselme, müterekkü olma ve müterekkü milletlere muallim durumunu kazanma, o cemaatin yapacağı şeydi. Halbuki bir taraftan bunların o güne kadar iktisap ettikleri o kadar kötü ahlaklar, öylesine demlerine, damarlarına işlemiş, insanlığa yaraşmayan kötü şeyler var idi ki, teker teker bunları söküp onların içinden alma ve bunların yerine ahlakı aliyeyi getirip vaz etme, bu beşerin fıtratına aykırı bir şeydir. İnsanlığın tekamülde takip ettiği seyre aykırı bir şeydir. Mesela bugünden misalini verecek olursak bunu. İnsanların sigara iptilası vardır. içki ihtiyaçları vardır. Bazılarının sokakta gezme hastalığı vardır. Hatta bazılarının çok basit ve hayat için hiç de lüzumlu olmayan kahvede oturma ihtiyaçları vardır. Hemen kalksan bir günde kessen hasta arkadaş kahveye gitmeyeceksin desen bu adamda bir kısım depresyonlar müşahede edersin. Altı üstüne gelir adamın. Kendine gelemez, toparlanamaz. Mesela o gün kahveye gitmezse evde oturur, odaya girer, gelir masanın başında oturur, kitabı karıştırır, kütüphaneye girer, sokağa çıkar, öfkelenir, hukuk eder. Çünkü hayatında esasen hayatın seyri değişmiştir. Halbuki basit, hayatı olmayan bir adetini terk Bir de daha büyütelim mesela bir sigara tiryakisini ele alalım. Nikotik olmuş bu adam. Siz diyorsunuz ki vücuduna zararlı bu şeyi terk et. Çünkü senin sigara içmen tedrici bir intihardır hançeri seri olarak sinene birden saplamıyorsun ama yavaş yavaş üstünü sokuyorsun duyurmadan, nefsine kendini intihar ediyorsun. Bunu anlatın. Hatta bir hekime anlattırın bunu. Doktor gelsin bunu anlatsın. Desin ki sigaranın efendim hiçbir faydası yoktur ve şu zararlar